Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Frag oynayacağız arkadaşlar. Çok efsane manyak bir oyun arkadaşlar, gördüğünüz gibi önümde oyunu görüyorsunuz. Oyunumuzun ismi Frag arkadaşlar. Bugün Frag oynuyoruz. O zaman hemen videoya geçelim. Bu videoya like atıp abone olun arkadaşlar. Hadi oyunumuza girelim de Arena 3'e geçelim. Arena 4 mü Arena 3 mü bilmiyorum. Evet arkadaşlar 1000 kupa artık olalım. Ve oyunumuza geçtik. Bu video sizden bir 5 beğeni 6 beğeni istiyoruz arkadaşlar. Atarsınız siz. 5 beğeni 6 beğeni çok zor bir şey değil yani. Sizden bir 5 beğeni 6 beğeni istiyoruz. 6 beğeni atarsanız Frag'in devamı gelir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen oyuna girdik ve gidiyoruz. Bunların içinden bir güzel geçeceğim. Ben Mimi ile gitmek istiyorum. Mimi çok güzel bir savaşçı. Oha dur. Birisi gitti mi? Hayır. Gitmemiş ve geliyor işte bu. Onun hasarı çok azmış lan bunun. Hadi. Ay hayır lan geçti bu tarafa. Evet öl lan. Ölmüyor ki. Hop hop. O Mimi'nin hasarı düşükmüş. Neyse. Öldü bu da. Arkadaşlar içinden geçtim şu anda. Şuradan gideceğim. İn şöyle hadi o. Hadi şöyle vurduk. Bir tane de oha dur bunlar nereden çıktı lan? Hadi. Bunu ben içinden geçeceğim. Ama diğerleri zor. Hadi bunun da içinden geçtik arkadaşlar. Oğlum bunlar nereden çıktı ya? Kardeşim bu ne? Dur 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 dur. Vurmayın lan. Hadi. Hayır ya. Arkamdan vurmuşlar. Neyse. Dur lan içinden geçtik mi? Evet. Dur şunun da bir içinden geçeyim hemencik. Hayır lan. Neyse. Oğlum yeniden gidiyoruz hadi. Şuradaymış. Evet inelim. Şuraya bir vuruş yapalım. Ya bu nedir ya? Basmaya robot öldürdü lan. Neyse. Yeniden girdik. Oğlum yıkıyorlar ya. Bir yardım eden de yok ki. Arkadaşlar bu video bol bol like atın arkadaşlar. Dur lan çok fazla hasar veriyor ya.
Seni var ya seni. İçinden geçeceğim onun. Bu çok güzel. Bunu seviyoruz. Bu karakteri iyi. Mimi de iyi. O Mimi çok manyak savaşçı. Neyse hadi hadi hadi. Mimi ile bu çok güzel. Şöyle çıkıp gideceğim. Hop. Şöyle indik şuraya. Canımızı aldık. Ve indik. Hop. Oğlum bunun robotu. Ya bunları bırakıyor ya. Zorluk çıkarıyor. Ya bu ne ya? Çıktık. Hayır hayır. Ölüyoruz. Öldük öldük öldük. Hadi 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 hadi. Olmadı lan. Neyse saniyemiz zaten az kaldı. Yeniyoruz. Hadi hadi hadi. Saldırıya geçelim. Şurada saldırırken şey yapacağım. Hayır hayır. Ya bu nedir? Arkamdaki hep bu vurarak kaldı. Neyse şundan alacağım. Oha buradaymış. Evet yakınmış ve bitti. Yendik lan. Yendik, gerçekten yendik. Arkadaşlar dediğim gibi daha fazla frag videoları istiyorsanız arkadaşlar bu video sizden bir 6 beğeni isteyeceğiz. 30 kupamızı aldık. Çok az bir şey kaldı 1000 kupaya. Ve yeni karakterleri almaya da tabii ki çok az bir şey kaldı. Ve yeniden devam diyoruz ve giriyoruz. Evet arkadaşlar şu an biraz da girdik oyunumuza hemencik. Oyunun yeni güncellemesi bu arada arkadaşlar. Yeni güncellemede robot karakterlerin bazıları arkadaşlar böyle şey olmuş. Mesela bu robot karakterdi. Yani kötü karakterdi arkadaşlar. Düzeltmişler karakteri. Gerçekten karakteri son anda düzelttiler yani. İyi yapmışlar. Oyunu bok etmişler gerçekten. Oyunu bok etmişler lan. Hadi hadi hadi. Buradan vuramaz. Buradan vuramaz. Ben de vuramam. Ya nasıl ya? Şurada şurada. Yıkıyorlar yıkıyorlar. Bunu oha bu nereden çıktı lan? Mimi vur şuna bir. Hayır hayır. Ya bu nedir ya? Ya bu çok güçlü. Gerçekten güçlü. Bunu seçeceğim arkadaşlar. Bu karakter zaten var. Bunu seçeceğim. Bu çok güçlü.
Lan bunların içinden geçmenin zamanı gelmiştir. Ya burası bizim yermiş. Ya ben nereye gidiyorum ya? Kardeşim burası bizim yer. Dur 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 dur. Hop. Şöyle patladı. Oo. Oğlum bu çok güçlü. Neyse o da öldü. Bu gitti. Mimi. Mimi reis şunun içinden geç. Hemen. Yani bu çok güzel bir görev. Sana görev verdik Mimi ya. Neyse. Oh be. Son anda yırttık. Hop. Şu gitti. Güzel gidiyoruz. Hop. Dur vuruyor vuruyor. Lan bu benim yardımcım sandım. Hadi. Hop Bart. Yapamıyor ki, yapamıyor ki bir şeycik. Hadi hadi. Ya nasıl ya? Çok fena dalıyorlar. Kardeşim yenileceğiz galiba. Bilmiyorum ya. Yenilir miyiz ya? Neyse. Arkadaşlar hemen şuna bir dalacağım. Gerçekten bunun hasarı bayağı fazla. Ama bu karakterin hasarı gerçekten fazlaymış lan. Zaten biliyorduk lan. Biz geçmişte de çok oynardık bu oyunu. Ya bu nereden çıktı şimdi? Ya şimdi bunun içinden geçmek yok mu? Hayır. Ah, son anda. Oğlum, ölüyorduk. Hayır. Lan nereden taradılar bizi artık. Gerçekten bizi taradılar yani. Ama buraya defansta kalmamız gerekiyor. Çok az bir saniye kaldı. Gerçekten defansta kalalım. Hayır. Aa. Ya çok fena vuruyorlar. Baştan baştan. Hadi defansta kalalım. Vuramıyorlar, vuramıyorlar. 2, 1 ve bitti son anda. Oh be. Oh be. Son anda yendik arkadaşlar. Kaç dakika? 8 dakika oldu. Gerçekten manyak gidiyoruz. Arkadaşlar 30 kupayı da buradan aldık. Evet. Hemen bir kere daha gireceğiz oyunumuza. O. Arkadaşlar aldık lan. 150 tane şundan da alıyoruz arkadaşlar. Gerçekten. Şunu da aldık ve çok az bir şey kaldı şey. Neydi lan? Ve sonraki seviyeye geçiyoruz. 1000 kupa, 1000 kupa, 1000 kupa. Sadece 1000 kupa gerekiyor. Yani 30 kupa, 30, 34 kupa falan gerekiyor. 2 el. 2 el oynayalım bitsin ya. 2 el oynayalım da 1000 kupa olalım artık.
Sadece içeri gerekiyor lan. Az bir şey. Hadi gidelim şöyle. Ben Mimi'ye gideceğim. Gerçekten. Oha dur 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 dur. Hadi lan. Oha arkadan çıkmış. Yuh lan. Arkadan çıktılar. Dur. Dur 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 dur. Hadi şunun içinden geçelim de. Kolay. Hadi. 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 Hadi lan patla. İşte bu lan, işte bu. Son anda yırttık arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar şuraya da bombayı atacağız. Gördüğünüz gibi. Şuraya hemen attım. Şöyle arkadaşlar vuruyoruz. Dur dur dur. Ya nereden geldi şimdi bu? Arkadaşlar canımız da dolmuyor ki.
Arkadaşlar şu anda ben de geldim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Ramiz de şu an geldi.
Arkadaşlar savaşçılarımız Mimi çok zor lan. Mimi.
Gerçekten arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Lan kazanamayacak lan.
Oğlum sessiz ol.
Lan ulti, ulti.
Ya çok fazla bağırıyor lan.
Ulti, ulti, ulti. İşte bu.
Hadi hadi. O uzaktan böyle vuralım da. İçinden geçelim. Ya bu nedir?
Hayır.
Çok fazla oyuncu var. Hadi. Vuramaz ki. Oha. Vurur lan, vurur vurur, dur.
Vuramaz.
Dur dur dur. Şunu da vuralım.
Oha be.
Hadi hadi şu da gitsin. Ha oldu. Gitti. Neyse arkadaşlar. Hadi. Ya bu nereden çıktı arkadaşlar ya?
Hı. Çok oyuncu var ya arkadaşlar.
Şunu da seçtik arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oğlum arkadaşlar ya ne oluyor? Mimi ile gideceğiz. Mimi Reis. Mimi Reis kardeşim. Mimi. Yapar mısın Mimi? Hadi Mimi. Geliyor Mimi. Ne yapıyor Mimi? Vursana Mimi. Vurdu. Heh, güzel. Oğlum şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi şu canını da aldık arkadaşlar. Gidip şimdi onların kalesinin içinden geçmek için gidiyoruz. Son 10 saniye lan. 10 saniye dur. Dur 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 dur. Hadi hadi vuramaz ki, vuramaz ki. Vuramaz, vuramaz ki. Oo nasıl öldürdük ama. Arkadaşlar bitti bu elde. Son elimiz arkadaşlar. 1000 kupa için son el. Gerçekten güzel gidiyoruz arkadaşlar. 1000 kupa için son ellerimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi.
12 dakika oldu. Yeniden o zaman hemen bir elde 10 son 4 kupalar. Son 4 kupa arkadaşlar. 4 kupa alırsak biter. Bitir lan bitir. Hadi az kaldı. Yine dalıyoruz arkadaşlar şunlara. Hadi hadi hadi. Bu son elimiz arkadaşlar. Bununla da videomuzun sonuna geleceğiz. Hemen 1000 kupa olacağım. Karakter falan çıkarmaya çalışacağım. Ya ne yapıyorlar ya? Fena daldılar. Şu. Hadi lan. Bunlar bizimkiler mi? Hayır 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 değiller. Ya olmadı olmadı. Gerçekten olmadı. Bu işi sevmedim ya. Gerçekten. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi şu canımızı da aldık ve öldürüyoruz. Kale gitti. Kale gitti. GG oldu kale. Arkadaşlar GG oluyor kale. Oha dur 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 dur. Arkadan vuranlar var. Neyse neyse. Hadi. Ya bu nedir? Ya arkadaşlar fena dalıyorlar. Çok az kaldı ama çok az kaldı. Gerçekten Mimi nerede lan? Ya Mimi en arkada ya. Canı az diye ben de seçtim. Sandım ki yakında. Neyse. Öldü bu da. Gerekecek Mimi. Oha dur dur dur. Neyse artık vuramaz. Şunu bir öldürelim. Gel lan buraya arkadaşlar. Bunun içinden geçsem şimdi. Geçtik şunun içinden, şu kaldı. On kale gitti, kale gitti. Şurası kırılıyor galiba. Kırıldı kırıldı. Neredeyse kırıldı. Hadi bu da gitti. Hadi lan. Hadi lan arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle vurduk vurduk. Bitiyor bitiyor bitiyor. Canını bitiriyorum, canını bitiriyorum. Arkadaşlar bitiriyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bitti bitti neredeyse bitti arkadaşlar. Yok ya bitiremedik. Az kaldı. Az kaldı lan. Az kaldı lan. Canı çok az. Canı çok az. Canı çok az. Dur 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 dur. Bart uçtu lan. Oha. Nasıl uçurduk ama. Neyse. Oha. Nereden çıktı lan? Neyse bu da öldü. İyi oynuyoruz lan biz.
O çok iyi oynuyorsun.
Kaleye yakınlaşan var lan. Dur nerede? Burada. Öldürecek. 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 Oo öldüremiyor lan. Oha. Ben öldürdüm. Yuh. Nasıl güzel oynuyoruz lan. Oha.
Nazar değdi. Gerçekten nazar. Oha! Gerçekten nazar değdi ama ya. Nazar değdi. O güzel yerdeyiz. Güzel. Güzel güzel güzel. 30 saniye. Kaleleri gitti. GG oldu lan. Kale GG oldu ve hadi hadi arkadan şöyle vuracağım. Arkadaşlar arkadan şöyle saldırı yapıyorum. Hadi hadi. Hayır vuramadım vuramadım. Vuramadım lan. Üstten vurarsak olmuyor lan. Neyse yendik. Yendik lan. 1000 kupa. 1000 kupa için geliyoruz. 1000 1000 1000 1000.
Büyük kupa kastık.
Evet arkadaşlar 1000 kupa şu an olduk. Evet arkadaşlar çok güzel. 1000 kupa olduk lan. 1000 kupa olduk. Gerçekten iyi. 16 dakikaya 1000 kupa. İyi. 1000 kupayı da size göstereceğim arkadaşlar hedefi. Hedefte göstermek istiyorum. Hadi şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve bu da tamamlanmış olur herhalde. Bakayım oldu mu? Hayır 72 olmuş. Arena 4 olmalıymış. Arena 4 olamıyor o zaman. Ve yeni seviyeye geçtik.
Burada artık.
Efsanevi çıkabilir. Efsanevi çıkabilir. Gerçekten efsanevi çıkabilir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir videomuzun sonuna gelelim. Bakalım gelen videoda efsanevi çıkacak mı? Gelen videoda efsanevi görecek misiniz? Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.